Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte anneannemin terasındaki bitkilere bakıyoruz. Çok meraklıyım artık bitkilere bu arada. Bu şekilde böyle bitkiler aldık. Bu bitkiler sukulent ailesinden hepsini size Google'dan bulduğum isimleriyle tanıtacağım. Bu bitkilerin çöl bitkileri olduğunu da güneşe ve susuzluğa çok seviyorlar.
Çok iyi yapıyor. Hayvana
Yani bunların hepsi az önce konuştuğum şey. Yani çok güzel bu arada bu bitkiler. Siz de bitkileri seviyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumları bekliyorum. Evet, hemen geçelim. Şundan başlayalım. Bunun adı ne bakalım? Semon perivum. Ay! Semon perivum. Bu galiba örümcek ağasından oluşan bir tane bitki ve üstüne gördüğünüz gibi örümcek ağası gibi bir şeyleri var. Bu bitkinin kendi özelliği. Diğer bitkimiz. O bu çok güzel. Taslı bitki. Titanopsis. Bu şekilde. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bu bitkiyi sevenler like atsın. Hemen koyayım şuraya.
Ya bir de şey yaparlar.
Sonra bakalım. Ay, kamera düşüyordu. Hemen şöyle. Aşkın gösterisi. Arkadaşlar bu 1 metreden daha büyük oluyor bu arada. Size öneririm, bunu kesin almanız lazım. Çok güzel bir çiçek. Hatta büyüğü var bizde ama onu gösteremiyorum. Pardon. Bir de arkadaşlar terasta olduğum için, yani terasta video çektiğim için kusura bakmayın. Çok ses var. Hemen geçelim. Bu kulak otu. Çok güzel koyu pembe renginde böyle. Ben bu bitkiyi de çok sevdim. Çok güzel değil mi ya? Hemen geçelim. Su bitki.
Daha iyi olur ama ben onu
Bu şekilde. Sedum. Bu bitki de çok güzel oluyor. Büyüğü yok ama ben yine de biliyorum bu bitkiyi. Ben Google'da bir keresinde araştırmıştım. Bizim evde bunun ölmüş olanı vardı eskiden. Yani burada vardı. Hemen koyalım bunu da. Hemen şuradan. Ay, kamera. Şuradan bu çiçek. Bu çiçeğe bayılıyorum. Yani gördüğümde çok sevdim. Lowy. Büyük bir çiçek ve böyle yaprakları çok güzel. Çok şey yani. Çok bayıldım bu çiçeğe. Hele şuna bakın. Rainbow. Ay. Rainbow. Bu şekilde. Pembe yaprakları. Bunu çok sevdim. Bunun rengi pembeli. Şimdi su.
girmiş hayatına bak hiç olmazsa.
Hayatına yön veren, ailesine başına
Elegans çiçeği. Ay. Evet, elegans çiçeği bu şekilde.
orası o kadar yani olacağı o.
Ha bir de arkadaşlar şuradaki bitkiyi merak ettiyseniz hemen göstereyim onu da. Bu şekilde bu da elegans bitkisinden. Yani bir farkı yok. Yine de elegans o da. Öyle söyleyeyim size. Nerede? Allah. Saksı kırılıyordu. Bu şekilde. Krasola.
Çektirelim artı şeylerin dışında mum yakacak
Bu da çok güzel bir çiçek arkadaşlar. Ay arkadaşlar. Bu şekilde yılbaşı ağacına benzemiyor mu ya? Ben çok sevdim o bitkiyi.
Vaton mumla falan baş edemez yani.
Hemen şöyle koyayım. Heh, bu da çok güzel bir bitki. Bunu da sevdim. Bu böyle. Ne çiçeğimiz hemen bakalım. Kalanso.
İsmi neydi?
Toprağa bakan, taşa bakan işte lale.
Eren. Tamam.
Yere bakan lale de denir şu şekilde.
Ben de o arada Şükrü'den bir seyredeyim bakayım. Neyse.
Böyle. Hemen bunu da koyalım. Şu şekilde. Bu panda nereden çıktı? Evet. Panda bitkisi. Bunun da böyle yumuşak bir tane teni var. Dikenli gözüküyor ama hiç dikenli değil bakın.
Allah rahmet eylesin.
Çok güzel bir bitki bu arada. Oh.
Bakalım bir seyredeyim de bir
Ama biraz böyle huylanabilir insan. Çok güzel ama.
Çok teşekkür ederim. Hadi iyi pazarlar sana.
Hemen şöyle göstereyim. Burada otona bitkisi. Böyle büyük. Bu şekilde büyük bir tane bitki. Burada bu arkada büyük olan bitki Canary Ainum. Bu şekilde. Sonra arkadaşlar burada böyle bütün sukulentlerin yaprağı var. Böyle yaparak sukulentlerinizi köklendirebilirsiniz. Evet, video bu kadar olsun. Bu arada arkadaşlar gelecek bitkilerden kaktüsleri tanıtacağım. Şurada gözüktüğü gibi. Bir sürü kaktüsümüz var. Onları tanıtacağım sizlere. Herkese görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.